Merhabalar sevgili öğrencilerim. Karesel fonksiyonlarla ilgili soru çözümü yapacağız. Yanda gerçel sayıları tanımlı fx eşittir x kare ve eksi x kare referans fonksiyonları, bunlar biliyorsunuz. Parabolün kollarını çizmiş. Buna göre ABCD sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız diye bir sorumuz var. Şimdi siyaha dikkat edersek siyahın kolu x kare ile başlıyor. Yani x karede gizli 1 var demektir orada. Birden küçük sayılardır bakın şu mavi olanlar. Çünkü kol aşağı doğru açılıyor. Birden küçük sayılar olduğuna göre A sayısı birden küçük olmalı. Yeşil çizgiye geldiğimiz zaman da bunlar da birden büyük olanlar olmalı. Bu durumda B sayısı da birden büyük olacak. Sonsuza kadar gidebilir. Bir de bunların pozitif olduğunu biliyoruz. Niye? Yukarı baktıkları için bakın. Bütün kollar yukarıda, sıfırdan büyük. Şimdi aynı mantıkla aşağı bakanlara baktığımız zaman burada da bir eksi x kare var. Eksi x kareden yan tarafa yaklaşmış, yani y eksene yaklaştığı zaman biz bunu ne diyorduk? Aslında mutlak değerce büyüyordu ama negatif olduğu için de küçülmesi gerekiyordu. Bu tarafa yaklaştığımız zaman da c parabolünü elde etmişiz. Bu durumda c parabolü için şunu söyleyebiliriz. Kesinlikle eksi 1'den büyüktür. Neden eksi 1'den büyüktür? Şu koldan dolayı eksi 1. Şurada gizli eksi 1 var. Eksi 1'den ve 0 arasında olması gerekiyor. Aynı şekilde D parabolü buraya yaklaştığı için de D parabolünü bu şekilde alabiliriz. Bu durumda ABCD katsayılarını küçükten büyüğe doğru sıraladık. Yani D küçüktür, C küçüktür, A küçüktür, B. Bu A şıkkı olabilir. En geniş tanım alanında şu şekilde düşünebilirsiniz. Mesela D için eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar bu D parabolün kolları için söylenebilir. Evet, geri kalanları zaten şekilde gözüküyor. Şu cebirsel ifadelerde gözüküyor. O yüzden ikinci soruya geçebiliriz. Şimdi yerden fırlatılan bir füze saniye bağlı olarak ft eşittir eksi 0t, t eksi 5'in karesi artı 2,5 kare karesel fonksiyonu modellenmiştir. Füze atıldığında yer ile yatayda aynı doğrultuda farklı bir noktaya düşmüştür diyor. Buna göre grafiğin çizin diye soruyor. Şimdi bunlar da biliyorsunuz bunlar karesel fonksiyon uygulama kısmına geçiyor. Grafiğini çizersek geri kalan B ve C şıklarını rahatlıkla görebiliriz. Grafiği ben şu şekilde yapıyorum. Eksenleri kestiği noktaları buluyorum. Eksi 0, 1'e t eksi 5 kare artı 2,5 0 eşit olması lazım. Eksenleri kestiği yerleri buluyorum. Dikkat edin. 0 eşit deyince eksi 0.1 T eksi 5'in karesi eksi 2,5 yapar. Bu durumda eksileri götürdüm, artıya dönüşür. Bir de sıfırları götürmek için yine 10 ile çarpabiliriz. T eksi 5'in karesi 25 olur. Evet, artık soru rahatça çözülebilir. Niye? T eksi 5'in karesi eşittir 5'in karesi olur. Bu durumda t eksi 5 ya 5'tir ya da t eksi 5 eksi 5'tir. Bu durumda t eşittir bir 10 gelir. Bir de t eşittir 0 gelir. Evet. Biz x ekseninde şu anda biz buna t diyeceğiz tabii. Neden t diyeceğiz? Çünkü x yerine t'yi almış. Zaman saniyeyi almış. O yüzden burası t ekseni. Diğeri de ft ekseni olacak. Kilometre yani. Bu şekilde tanımlayacağız. Bir 0'da 0. Bakın dikkat ederseniz o şekilde düşüneceğiz. Şurada bir tane 0 kökü var. Bir tane 10 kökü var. Evet, bunlardan geçecek bir kere parabolümüz. Bunlardan geçecek ama y ekseninde nereye kesiyor? Bir de onu bulalım. Y eksenini bulmak için de ne yapmamız gerekiyordu? Buradaki t gördüğümüz yere 0 yazacaktık. Eğer t eşittir 0 ise bakın eksi 0.1 t yerine 0 yazınca eksi 5'in karesi artı 2,5 çarpınca pozitif dönecek. Burası 25, 0,1 ile çarptık eksi 2,5 olacak. Artı 2,5 0. Demek ki y ekseni 0'ı kesiyor. O zaman bizim parabolümüz şu şekilde olacak. Karesel fonksiyonumuz. Evet, grafiğimiz bu olacak. Daha aşağılara indirmiyorum çünkü günlük hayatta negatif zaman veya yerden sonraki zamanlar olmuyor. Şimdi bana diyor ki roketin yerden en fazla kaç kilometre yükseldiğini bulunuz diye soruyor. Şimdi biz biliyoruz simetri ekseni 2'ye böldük. 5 5 olacak bunlar. 5'i yazdığımız zaman buradaki maksimum değerini bulmuş oluruz. Bakın B şıkkında bunu soruyor. En fazla kaç kilometre yükseğe çıkar? Bu durumda t yerine 5 yazacağız. Renkte bir değişiklik yapalım. Daha net olur. Evet, t eşittir 5 olduğu zaman maksimum bulmuş oluyoruz. Bu durumda ne gelecek? Eksi 0.1 çarpı t yerine 5 yazınca bakın burası komple zaten 0 oluyor. Direkt 2,5'a geliyor. Yani 2,5 kilometre yüksekliğe çıkıyor bu. Bakın. Evet, 2,5 kilometre yüksekliğe çıkıyor. Peki roketin atıldıktan kaç saniye sonra yere düştü? O da şekilde gözüküyor. 0. saniyeden başlıyorsunuz. 10. saniyede bitiriyorsunuz. Demek ki 10 saniyede bu roket yere düşüyor. Evet, parabolü çizerseniz istenilen her şeyi rahatlıkla bulabilirsiniz. İkinci soru bu şekilde. Üçüncü soruya geçiyorum.
Ne istediğine bakalım. Bir firmanın ürettiği bir malın üretim maliyeti ve satış fiyatı üzerinde üretim miktarına bağlıdır diyor. Firmanın kar fonksiyonu, Kx gelir fonksiyonu maliyetten çıkartarak elde edilir. Burada tanım veriyor. Gelir ve maliyetten bahsediyor. Geliri bu şekilde gösteriyor, maliyeti bu şekilde gösteriyor. Kârı nasıl hesaplarız aslında? Günlük hayat problemi yine. Kârı ne yapacağız? Gelirden, yani eksi 2x kare artı 50x'ten kimi çıkartacağız? 10x artı 10'u çıkartmamız gerekiyor. Bu bizim fx fonksiyonumuz. Aynı zamanda hatta kar fonksiyonu da diyebiliriz. Düzenliyorum bunu. Eksi 2x kare artı 50x eksi 10x artı 10 gelecek. Düzenledim. Eksi 2x kare artı 40x artı 10 gelecek. Evet. Parabolümüz bu şekilde. Karın maksimum olması için kaç adet üretim yapması gerekir? Ben genelde bunlarda yine grafik çiziminden gidiyorum. Grafik çizimleri çok daha rahat oluyor. Çözümler çok daha sıkıntısız oluyor ama siz yine de bizden karı en fazla maksimum kaç fazla dediği zaman R'yi bulursanız daha rahat olur. R eşittir eksi B bölü 2A formülünden gidebilirsiniz bu durumda. Hemen A'mızı yazalım. Eksi 2, B de 40'tır. Bu durumda eksi 40 bölü 2 çarpı eksi 2, eksi 40 bölü eksi 4'ten de 10 sayısını bulmuş oluruz. Şimdi bu bizim bulduğumuz 10 sayısı aslında kaç adetten bahsediyor? İşte 10 tane sattığınız zaman maksimum geliri elde ediyormuşsunuz. O zaman A şıkkı 10 olacak. Peki karın olması için 10'u alıp şurada yerine yazmanız gerekiyor. Değil mi? Eksi 2 çarpı 10'un karesi artı 40 çarpı 10 artı kaç gelecek? 10 gelecek. Buradan 100 eksi 200 artı 400 artı 10 geliyor galiba. Buradan da kar 210 gelir diyoruz. Bir işlem hatamız var mı? Onu da bir kontrol etmem lazım. Bakın evet şurada bir hata var. Şurada şurayı 0 yazmamız gerekiyor. 100 yazmamız gerekiyor. Niye? Şurada 100 verilmiş çünkü. Ona dikkat. Hatta eksi 100. Evet minik hatalar oluyor. Eksi 100. Eksi 100 olacak. Bu durumda eksi 100 olacak. Bu da karımızı nereye götürecek bize? 400, 200 çıkarttı. 200. 100 ekledik. Bakalım. 400, 200. Şu eksi, şu eksi. Evet, karımız 100. Evet. Bu kar. Evet, minik bir düzeltme yaptım. Ona göre karı 100 diye hesaplayabiliriz. Bir sonraki soruya geçiyoruz.
Evet, bu da derslerde sık sık yapılan bir soru tarzı, çözüm yapılan bir soru. Bir anda diyor çevre uzunluğu 100-400 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir arsa görseli verilmiştir. Arsanın bir kenar uzunluğu x'miş, onu söylüyor. Bu durumda buranın şimdi şöyle yapalım, isterseniz y diyelim, kafa karışıklığı yapmayalım. X artı y kime eşit? Burası da y, burası da x. Evet, x artı y o zaman toplamı 400 ise 200'dür. Y eşittir o zaman 200 eksi x olacak. Aslında bizim dikdörtgenimiz, arsamız neyse artık şöyle düzgünce yazdığımız zaman bu kenar 200 eksi x'e x gelecek. Evet, şimdi okuyalım. Arsanın bir kenar uzunluğu x'e bağlı alan fonksiyonu yazın. Yazalım. Fx eşittir x çarpı 200 eksi x olacak. Evet, A şıkkı bu. Alan iki kenarın çarpımıdır biliyorsunuz. Alanın maksimum olabilmesi için kenar uzunluklarının metre cinsinden değeri hangi değer alması gerekiyor diyor. Evet, bu da eksi b bölü 2'yi soruyor aslında. 200x eksi x kare. Düzenledik, eksi x kare artı 200. A'yı B'yi belirleyelim yine. A'sı eksi 1, B'si 200. Eksi b bölü 2a'yı kullanıyorum. Eksi 200 bölü 2. Hatta eksi 2'den kaç gelecek? 100 gelecek. Evet, bizim o zaman dikdörtgenimiz aslında bir kareye dönüşecek. Biz x'i 100 hesapladık az önce. Burası da 100 olacak. Bakın çevreye dikkat ederseniz 400 oldu. Alanda şu anda en büyük değerini alabilir diyoruz. Bu şık da tamam. Arsanın alanının alabileceği maksimum değerini kaç metre? Alanı 100 çarpı 100 de maksimum değer. Yanına 2 0 koyduk. 10.000 ne olacak? Ne vermişti? Metrekare olacak. Arsanın alanı veren fonksiyonu AX temsili çiziniz diyor. Çizelim onu da. Bakın x'i 0 seçtiğimiz zaman alan 0 olacak. Bir maksimuma ulaşacak. Hangi değerde? Biz bunu kenarı 100 seçtiğimizde maksimum değerimiz 10.000 oluyor. Onu aslında şu grafiğin çizimi olarak da görebilirsiniz. Şimdi buradaki sayı ne olacak? Tabii ki 200 olması gerekiyor. Çünkü simetri ekseni 100'e 100 diye gelir. Ç şıkkı da bu şekilde olur diyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar diliyorum.